Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte R E P O oynayacağız arkadaşlar. Yanımda da arkadaşlarım var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Bugün rap yapacağız, R E P O. Orman.
E, oyunu ikimiz de az önce biraz video kaydı öncesinden bir, bir saat falan oynadık. Gerçekten çok eğlenceli. E, o zaman hiç şey yapmadan başlayalım.
Harbiden ya. Oğlum ben
Arkadaşlar.
Gelin beyler bir. Arkadaşlar.
Recep'e bu pembe yakışmamış.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bak Recep dur bir.
Kes lan.
Dur bir. İkiniz de bir eğilin. İkiniz de bir Q yapın. Q yapın. Heh. İkiniz de bir Q yapın. Arkadaşlar bu gördüğünüz sarı olan, turuncu olan Tuğra Efe.
Oturduk abi.
Bu ee, yerde pembe pembe olan <laughs> nafaka nafaka.
Adam bizi rafa koyuyor. Adam bizi rafa koyuyor.
Bu gördüğünüz ee, kundakta bebek olan <laughs> Recep Ege.
Hadi götürüyoruz Recep'i.
Recep'i
Dur bir saniye, beni bir bırakır mısınız?
<laughs>
Beni bir bırakır
Bırak abicim, bırak bırak. Lan bırak! Bırak! Bırak!
mısınız?
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Q basar mısın? Q basar mısın? Bu küçük ee, şey,
Lan Tura gidiyor, Tura gidiyor, Tura gidiyor, Tura gidiyor. Tura oyuna başlamış bile.
Dur. Elimdeki şey var.
Arkadaşlar bu oyun ne kadar komik gibi görünse de bir korku oyunu.
Ma beş dolar.
Yani sese duyarlı bir korku oyunu. Yani uzaktan seslerimiz falan az.
Allah Allah.
Ya Tura sus, seni şimdi burada sikip öldürmeyeyim.
araba
Ne diyorsun oğlum?
nerede? Abo beni küfretti.
Özür. Aa, kundaklı saat var lan, gelin şuna bak. İki buçuk dolar.
Oğlum neredesiniz? Ben araba araba nerede araba?
Burada.
Mehmet Ali, Mehmet Ali benim yanıma gelir misin? Mehmet Ali yanıma gelir misin? Gel Mehmet Ali yanıma.
Aa. Tura diz çöktü.
Mehmet Ali. <laughs> benim benim ev, benimle evlenir misin?
Diz çök, diz çök. Diz çök. Diz. Yüzümüzü çaldı.
<laughs> Harbi abi bizi bizi çaldı. Recep o ev Recep mi bizim yüzümüzü çaldı kanka. Arkadaş, arkadaşlar.
Beyler
Arkadaşlar şu an duymuş olduğunuz gibi Tuğra abinin sesi az geliyor. Gittikçe yaklaşıyor.
Tura.
Ah.
Beyler şu tuhaf tuhaf sesler.
Vandalala.
Bugün ne oldu biliyor
Allah'ım yarabbim.
Mehmet Ali.
musun? Bugün ne oldu biliyor musun? Benim arkadaşım satrançta ismini yazdırıyordu. İsmini yazdırdıktan sonra abi soyadlarını birlikte okur musun dedi. Sonra geldi arkadaşım ismine ne yazdırmış biliyor musun? Mehmet Doğan arkadaşımın ismi Mehmet Doğan Selex yazdırmış amına koyayım.
<laughs> Mehmet Doğan Select. <laughs>
Orası geçiyorum.
Tamam beyler.
Kaç lira oldu?
Oo, oo bir saniye.
beş bin dört yüz otuz bir.
Bir saniye, bir saniye.
Bu sizin beşiğiniz, girsenize içeri.
Hayırdır birader?
Recep bana niye öyle bakıyorsun? Sikecek.
Oo, bu arada yarın liseler hariç bütün her yer tatilmiş.
Severim lan ben bunları. Mehmet Ali gel.
Lan düştü bir şey düştü.
Beyler size bir şey söyleyebilir miyim? Yarın Ankara Hakkari havası yaşayacakmış.
Dur, dur.
Ya durun ya. Allah'ım yarabbim. Recep içine girmiş.
altı bin biraz çok az bir şey lazım. Bulun bana bir şeyler.
Burası niye bu kadar küçük?
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ne kadar fazla eşya koyarsak o kadar kar elde ediyoruz.
Biliyorum. Koyun o zaman.
Ama ikinci rounda kalmaz. Aa bu tek roundmuş. Ne bulursanız doldurun vallahi.
Mehmet Ali.
Söyle.
Neredesin?
Oo ben geziyorum.
Doğan Select. Burada bir yer daha mı varmış?
Merhaba.
Evet. Burada mutfak var. Gelin burayı yağmalayak.
Doğan, Mehmet Doğan Select'e benziyorsun.
Bu ne? altı yüz dolar.
Aga öcü geliyor. Öcü harbi geliyor. Öcü geldi.
Ki-
Ne oluyor oğlum?
Lan öksürmem yarım kaldı.
Bana
Pipi geliyor. Beyler pipi geliyor, beyler pipi geliyor, beyler pipi geliyor, beyler pipi geliyor.
bana geliyor, bana geliyor.
<clears throat> Öksürmem ya
Beyler pipi geliyor.
Bana
Öksürmem yarım kaldı ama.
Be öleceğim Mehmet Ali, Mehmet Ali, Mehmet Ali.
Recep öldü bu arada. <laughs>
Canım yok. Mehmet.
Öldü gerizekalı. <laughs>
Baba. Çocuklarım baba benim.
Recep bak burada ne var? <laughs> Canavar buraya gitti. Arabayı çek. Arabayı çek. Araba canavar buraya gitti. Aa geliyor mu?
Yazık ya.
Recep ne toplarsak o kar. Bir dahaki silah alırız. Gel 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 gel. Ka gereksiz koşmayak da sonra paket oluyoruz.
Kanka benim canım kırk ya.
Abi benim doksan al.
Ben Van'dan ara söylerken, Van'dan ara söylerken küçük şempanzeler geldi.
Arabayı getirmedik.
Bu arada ben orada dalga geçiyorum, gerçekten öcü geldi ha.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor.
Recep bu arada arabayı dağıttı. Koşuyor lan.
Vanda. Anana Vanda Vera. Geliyor.
Ananı yurdunu sikeyim, Tuğra paket oldu. Arkadaşlar bu arada ölenler ne yazabiliyor ne konuşabiliyor.
Oo.
Şimpanzini bananini.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Çağır Mehmet. Aa. Mehmet. Mehmet. Arkamda Mehmet. Az önce buradaydı.
Kanka sessiz ol, hiç ses çıkarma. Recep gel gidek gel gidek gel gidek. Vallahi daha fazla uğraşırsak.
Aga bu ne?
Kanka onu boş ver, onu götüme mi sokuyorsun, ne yapıyorsun ya? Arabayı aldım kanka, hadi gidek. Şöyle düz gideceğiz kanka.
Maymun işte.
Koy
Sen git git. Sen git yürü yürü.
sessiz ol.
Evet ben az önce Vandalara söylüyordum ya. Neymiş?
Ne kadar kar elde ettik? üç bin dolar falan kar ettik. Hadi gidelim gel. Basılı tut kanka onu.
Yuppi.
Bu arada Tura'ya can alalım. Tura'nın canı kalmadı.
Aynen.
Hepenzizi bana
Tura sen Recep'le dalga geçiyordun, öldün la. <laughs> Recep ne oldu biliyor musun?
Kardeş ben az...
Ne oldu biliyor musun?
Turan sen beni gördün mü orada?
gördüm sanırım.
Ne oldu biliyor musun Recep? Bu seninle dalga geçiyordu, şey dedi işte.
He.
Eee bu, bu mal herhalde öldü falan dedi. <laughs> Kendi öldü. Bu ne işe yarıyor?
Yok ben orada öyle bir şey demedim.
Kardeş şuradan bir tane.
Hayır can çok almayın. Lan geri zekalı.
Öldü lan. Memo Tuğra öldü.
Ah, nasıl öldü?
Tura öldü. Öldü mü? Bomba patladı mı öldü?
Şu an sana ne seviyordur la. Can alakta iki tane. Tamam kanka o kadar yeter. Şunu onaylayak zaten. Tamam hadi gel biz base'e gidelim.
Kardeş, kardeş bu doğacak mı?
Doğar doğar. Şimpanzini
Tura.
Abi amına kodumun Recep'i, amına kodum.
bananini.
Sikerim seni bana bir daha öyle küfür edersen.
Turak kullan onları kanka.
Oh çok şükür elhamdülillah.
Beyler ensemizde ne kadar canımız olduğu gözüküyor la.
Evet.
Eee?
Bu benim şarjım mı canım mı?
Alo. Şa canım.
Can.
Şart var mı mal?
Şükür Tura. Hayır o bu benim şarj.
Şarj.
Biz neyiz Tura? İnsan mıyız yarra?
Biz Puruney'iz.
Tura ona basmana gerek yok.
Evet.
O gidebilir miyiz diyor Texman'e.
Ee?
Allah ya senin gelmişiz.
Aha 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 şu tek seferde bayağı para eder. on bir bin. Tamam bu ilk gidişimizi tamamlıyor.
Yavaş yavaş he? Ana inamını gördüm.
<laughs>
Kaldırsana Recep, mal mısın? Aa.
Kardeş bir dursanız siz kaldır artık.
Tamam bir bin dolarlık şeyimiz kaldı.
Dur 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 bir dur bir dur bir dur bir dur bir.
Buldum buldum. Sakin ol sakin ol. Buldum buldum. Para buldum buldum. Getirsene yarrak.
Ya buraya koy.
Tamam çekilin.
<laughs>
Tura ananı sikeyim senin. Salsana piç kurusu.
Yetmiyor. Yo yetiyormuş. Şempanzeyi bana ne diyor?
Çık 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 ezileceğiz. Tura geri zekalı ya biraz. Al mal ya, geri zekalı ya.
Mal ya bu çocuk. Bu geri zekalı ya.
Kanka para kesesi verdi içimize. Artan parayı verdi.
Kanka bu çocuk salak ya.
Vallahi bak. Hadi zorbalayak. Duya konu. Ses yapma. Bu görmüyor duymuyor. Lan gelmesene benimle mal. Bandanlara. Geliyor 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 sus.
Emzir beni.
Hı.
Aa!
Oh!
Vandanlara gel buraya.
<laughs>
Hurdacı geliyor, hurdacı hurda. Şşş, kaçıyor lan. Vandanara. Anam.
Ne oldu lan?
Kaçtı.
Aman ara emzir beni.
Lan göz aldı beni. Lan oğlum.
Sese bak. Sese bak.
Konuş. Ona bakıp konuş.
Sesim
Kaçtı ya.
saldırmıyor.
Burada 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 burada. Vandanara.
Emzir beni.
Oha! Vandanara. Vandanara.
Emzir beni.
Hurdacı geliyor, hurdacı, hurdacı, hurdacı. Vandanara. <laughs> Hurdacı geliyor, hurdacı, hurdacı, hurdacı. Vandanara gel buraya.
Vandanara emzir beni.
<laughs>
Çocukların babası benim.
Hurdacı geliyor.
Lan Vanda.
Kaçma la, buraya gel. Şşş, alo İbrahim dayı.
Vandanara. Lan İbrahim.
Aa biz arabayı unuttuk. Arabayı unuttuk. Arabayı unuttuk. Ha burada alacak bir şey varsa alayak da tura sıkılmaz.
Ama buna şey yapmak, salça olmak iyi geliyor böyle.
He geri zekalı. Kanka ilk başta sağ taraftan başlayacak çünkü ee, burada bir şey var mı?
Vandanara geliyor mu?
Bilmiyorum. <laughs> Where are you bro? Kapat.
Fantex Türkiye.
Geliyor geliyor geliyor. Vandanlara geliyor, Recep geliyor.
Öldüm.
Şu Vandanlardan önce evladı.
Vandanara sik beni.
Onu sikeyim. <laughs>
Vandanara sik beni.
Onu sikeyim, öldüm. <laughs>
Siz piç misiniz? Orospu çocuğu seni. Ananı götünden indireyim, tamam mı?
Onu doy, onu nasıl doydu adam adam?
Şşt lan amına vurun evladı.
Vandal ara sik beni.
Şşt, anasını sikeyim. Bana bak.
Bir de Allah'tan küfür etme dedik amına koyayım.
Daha.
Sen Vandal arayla taşı.
Başı sarıyor.
Ya küçük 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 küçük.
<laughs>
Şşt. Kime diyorum dayı?
Onu arabayla dövebiliyorsunuz değil mi?
Dayı.
Biliyorsunuz mu?
Bir bak mal herif.
<laughs> Boşuna sıkıyor.
Neon Moment.
Birazdan, birazdan kafasını patlatacağım.
Oh, nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor bu çocuk?
Hile.
Aha.
Amına kodum körü.
Oha!
Ya Recep hile açmış. <laughs>
Ananı sikeyim tam sen. Şş la kör. Kör. Kör dayı.
Aa Recep yukarı çıksa keşke. Yukarıda renkli kum saati var.
Kör dayı. La bırak ananı avrat. Allah sağ da. Kör kör kör. Kör. Zorbalarım seni böyle kör.
<laughs>
<laughs>
Lan obezite. Şşt.
Bir şey değil mi? Barış Manço'ya benziyor.
Mal, kör, salak, embesil, engelli, gerizekalı.
<laughs> Uzuyor kalkıyor yarrak gibi.
La Ermiş dede.
O ne?
Ermiş dede.
Ahmet Mehmet de ermiş ne?
Şşt.
Oha bu ölmüyor
Oha
Ermiş dede bir
oğlum.
kanka.
canımı da götüremiyor ha.
<laughs> O nasıl oğlum?
Yok kanka.
Recep net hile.
Götlek. Ermiş dede.
Recep Ege lütfen danışmaya gelir misin? Ailen seni danışmada bekliyor.
Mehmet, ben duyuyorsunuz değil mi?
Memo.
Ermiş dede, aha.
Ka onu benim ermiş de dövecek.
Allah Allah.
Aa öldü
Öldüm
<laughs>
sonunda.
amına koyayım.
Recep ölümsüzlük hile.
En son en son yarrağı yedi.
<laughs> Ermiş dede.
Recep.
Oğlum bu arada full sıktı, hiçbir şey değmedi bana ya.
Recep bir şey diyeceğim. Recep. Recep, Recep hileyi kapat amına koyayım ya. Siktir git kanka.
Ya kes şey. Ben buradan var ya bunu tutacağım.
Yardım edin lan. Tut, sövmeyin de birini.
Bekle şunu koyayım. Şunu koyayım da yardım edeyim. Gel Tuğra.
Recep bir şeyde içeride bir şeyleri kırıyor da.
Kırarım.
<laughs>
<laughs>
Salak.
Evet.
Öcü geliyor.
Recep yedi, Recep yedi bak. Isırıyor aşağıda. Ananı sikeyim beni gör. Beni gör. Ya öldüm ya. Hayır ya.
Mehmet yedi.
Mehmet yedi.
Mehmet öldü.
Sus sus. Bize de gelecek birazdan.
Aa, Mehmet Ali.
Ya bağırma bağırma amına kodumun salağı. Kaç para kaç para orada? Kaç para?
Sen bana bir daha küfür et var ya. Senin ben buradan var ya.
Kanka kaç kaç para baksana. Arabaya getir.
Kanka bilmiyorum ben arabanın parasını. Kapıyı kırdı buradan.
Kanka git arabaya getir.
Kimse oraya gitmek istemeyecek.
Televizyon var lan burada.
Kanka arabaya getirsene amına kodumun salağı.
Seni sikerim bana bir daha küfür edersen.
Bakalım sekiz bin altı yüz sekiz bin altı yüz dokuz. Gel gel Re Recep az bir şey daha topla gel gidelim. Az bak az para artsın. Para yetiyor ki şu an.
Oğlum o Mehmet Yiğit'i beni de yersen olacak.
Aa Recep bok olacak kesin.
Gel lan.
Kardeş şu an benim yanımda bir şey var. Spiderman gibi bu ne?
Kanka kral tacı buldum.
Recep yarrağı yiyecek.
Kanka sana bir şey söylüyorum.
Benim yanımda S- Slenderman gibi bir şey vardı az önce.
O, onun gözüne bakmayacağım. Bir şey daha...
Neresine bakacağız? Kanka dokuz bin sekiz yüz lira olmuş.
Neyse bir şey derdim de. Az daha para şey yapak da para artsın, o yüzden diyorum.
Doğru, Mehmet'e canavar.
Vay kardeşim benim be, düşünüyor beni.
Canavar yardım.
Dostum dostum, güzelliği dost.
Ya yazık, benim arkadaşım öldü ya. Kapıyı